Muhsin harcanacak adam değil, aranacak adam. Eğer yaşadığınız toplumda muhsin oluyorsanız, olursanız firavunlar bile sizi harcayamıyor. Çünkü aranacak adam. İlim var, hikmet var. Söz söylediği zaman sözünü etkileyebilecek bir düzeyi var Hazreti Musa'nın. Sarayda onun yaptığı işler var yani neticede Hazreti Musa o günlerde otuz yaşlarında sarayda sorumlu olduğu alanlar var. Hangi alanı yapıyorsa yapsın eline yüzüne gözüne haşa bulaştıran birisi değil. Aranıyor ya aranıyor. Bu işi Musa yapar deniyor. Onun için Firavun ve adamları harcayamıyorlar böyle insanı. E şimdi ben yaşadığım toplumda muhsin olmasam sözümü kime dinlettiririm ya? Kime dinlettiririm Allah aşkına? Kuran aslında gözümüzün önüne bir şey koyuyor. Sen hele bir muhsin ol, aranacak adam ol, ondan sonra o sözün karşı tarafta yankı ulaştıracak bu mesajı bize veriyor. Yine biz buradan Hazreti Musa'nın üzerinden bu muhsin ifadesinin üzerinden bir şey daha çıkarıyoruz. Muhsin yaşadığı zeminde varlığı ile bir yer kaplayan, varlığıyla bir ağırlık oluşturan insandır. Hazreti Musa sarayda sığınmacı değil ya, varlığıyla bir ağırlık oluşturuyor. Ve Musa aleyhisselamın saraydan gitmesi saraydaki dengeleri sarsıyor. Çünkü onun yaptığı işler, onun ortaya koyduğu şeyleri koyabilecek, emsal olabilecek kimse yok. Düşünebiliyor musunuz ne kadar önemli şeyler? Niye Firavun susturamadı Hazreti Musa'yı? Biraz da bunun üzerinden alın. Yani yeryüzünün ve insanlık tarihinin en zalim adamı, en zalim adamı niye konuştursun ya karşısına birisini? Niye susturmuyor? Niye ona farklı şeyler söylemiyor? Detaylarını göreceksiniz. Niye sihirbazlarıyla onu karşı karşıya getirmek zorunda kalıyor? Çünkü Musa aleyhisselamın oluşturduğu ağırlık toplumda karşılık buluyor. Firavun da bunu bildiği için hemen ortadan kaldırmaya cüret edemiyor. Oluşan kamuoyu buna engel oluyor. Hazreti Musa muhsin olarak bu kamuoyunu oluşturuyor. Bilmem derdimi anlatabiliyor muyum? Yani bu çok çok önemli şeyler. Eğer bunları anlarsak özellikle biz tebliğ konusunda, davet konusunda en başta neyi halletmemiz gerektiği konusunda da ipuçlarını buradan çıkarmış oluyoruz.